Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta troll yapacağız arkadaşlar. Artı on üç sevgili kulübüne girdim. Ben kızım deyip sevgili yapacağım. Selam adım. Selam adım adım Gökçen, yeni geldim, erkeğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başladık. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, adım adım Gökçen, sevgili arıyorum. Kız var mı? Kız var mı? Var kız. Evet arkadaşlar, annem geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım, inanmadık başladı. İnanmadı daha. İnanacak mı bakayım. Kanıtlasana ben yemem numaraları. Evet arkadaşlar, ne yapmam lazım kanıtlamak için yazdım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, yaş kaç yazdı?
Evet arkadaşlar, troll zamanı. Adım Elif diye kaydettim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelmesi için beş like, beş, beş, beş like. beş like içinde bir video daha. Annem bağırıyor. Efendim yazdım. Yok aşkım. Gitmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Akşam görüşmek üzere. Bay bay.